Değerli Hataylılar, değerli basın mensupları, Hatay'ımızın manevi değerlerinden olan HABİB-İ NECCAR Hazretlerini, Allah dostu HABİB-İ NECCAR Hazretlerini anma etkinlikleri için burada hazırladığımız programın tanıtımını yapmak için toplanmış bulunmaktayız. 2013 yılından beri kurulmuş olduğumuz derneğimizin çalışmalarını şu ana kadar devam ettiriyoruz. Yeni yeni etkinliklerde hep birlikte olacağımızı size bildirmek istiyorum. HABİB-İ NECCAR, Kur'an-ı Kerim'de Yasin suresinin 13 ve 29. ayetler arasında isim verilmeden Ashab-ı Kariye denilerek hayatı anlatılan bir insan, Allah dostu. Hep birlikte bu anma etkinliklerinde birlikte olursak, bu tanıtımı birlikte yaparsak Hatay'ımızı bütün dünyaya tanıtmış oluruz. Bu yıl 8.sini yaptığımız HABİB-İ NECCAR etkinliklerinden sonra inşallah önümüzdeki Temmuz ayı içerisinde yeni bir tiyatro çalışmalarına başlıyoruz. Yine sizinle o tiyatro tanıtımını hep birlikte yapacağız. Bütün Hatay halkını ayın 09.06.2022 9 Haziran saat 20.30'da Expo Amfiteyatro'da yapacağımız tanıtım gecesine hepinizi bekler, saygılar sunarım. Teşekkür ederim. Ayın 10'unda 3 tane camimizde HABİB-İ NECCAR Hazretleri adına, onun ruhuna HABİB-İ NECCAR Camii, Ulu Cami ve MKÜ Kampüs Camisi'nde bir pilav ikramı olacak. Cumartesi günü ayın 11'inde de temsili yürüyüş, HABİB-İ Neccar'ın koşarak koşan giden adam, koşarak gelen adam, Allah'ın bildirdiği ayette koşarak gelen adam dediği için HABİB-İ NECCAR Dağı'ndan, bu bulunduğumuz yerden HABİB-İ NECCAR Camisi'ne kadar bir yürüyüşümüz olacak. Orada da yine halkımıza çeşitli hediyelerimiz olacak. Onu da bildirmek isterim. Teşekkür ederiz.